İyi akşamlar arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. 26 Nisan akşamından saygılar, selamlar. Şimdi çok güzel bir matematik sorumuz var. Sorunun hakkında konuşmaları soruyu çözerken yapacağız. Çünkü bazı ipuçları, esprileri var. Şimdi arkadaşlar öncelikle acemi öğrenci ne yapar? Veya yeni mezun öğretmen ne yapar? Değişik yollardan soruyu çözmeye çalışır. Değişik versiyonlar yapar ve yıllar içerisinde ve tecrübe kazanır. Sonradan öğrenci veya şahıs, öğretmen de olsa hangi soruda hangi yöntemin daha erken çözüm vereceğini artık sezgisel olarak öğrenmiştir. Bu şuna benzer arkadaşlar. Mesela ilk acemi ne yapar biliyor musun Muhammed? Trigonometrik bu ifadeyi görür. Şu meşhur üçgeni çizer mesela. İlk acemi öğrenci ne yapar? Getirir, bu meşhur bir üçgenimiz var, dik üçgenimiz. Şunlar birbirine eşit. Burası bak dış açı fi ise ikizkenarlıktan burası da fi'dir. Bir dış iç açı kendisine komşu olmayan açıların toplamına eşittir. Şurasını 2 fi yapar. 2 fi'yi gördüğü yere mesela çözüm yöntemlerinden girecek. Sinüs 2 fi neymiş? 1 bölü 4. O zaman karşı 1, burası 4. Efendime söyleyeyim burası ikizkenar olduğu için 4. Burası 16, 1 çık kök 15 burası. Burayı bulacak mesela. Şu uzunluğu nasıl bulacak kendisi? Bunun karesi 1 artı bu ikisinin toplamının karesi 4 artı kök 15'in karesinin karekökü. Ve bunları da tutacak, ne yapacak biliyor musun Muhammed? Buradan sinüs fi'yi hesaplayacak, buraya koyacak. Sonra kosinüs fi'yi hesaplayacak, buraya koyacak. 6. kuvvetlerine gidecek ve işi bu şekilde de çözemeyecek. Bu bize şunu gösteriyor. Her gördüğümüz soruya öğrenci arkadaşlar dalmadan önce hep ben size ne söyleyeyim? Soruya bir 20-30 saniye verin. Soruyu gözünüzde bir süzün ve sana, evet soru var galiba Muhammed, buyur.
Ben basit soruları genelde öyle çözerim. Bir bakıyorum öyle gözümle birkaç saniye çözüyorum. Ondan sonra çıkış yolunu buluyorum. Hiç yazı yazmama gerek kalmıyor.
Şimdi bu şeye benziyor Muhammed. Hep ben bunu öğrencilere anlatırım. Diyelim ki acemi bir doktora gitti. Sağlık ocağına gitti şahıs. Acemi bir doktor var karşısında. Acemi doktor ne yapar?
Ona sorar.
Öksür der, sorular sorar, onunla sırtını dinler, ilgileniyormuş.
Evet.
Yani çok sevecen davranır. O da der ki ya ne kadar iyi bir doktor. Halbuki iyiliğinden değil, acemi anlamaya çalışıyor. Ama yılların tecrübesi doktor ne yapar? Sen sağlık ocağından daha doktorun kapısından girmeden doktorun eli cebinde neyin var diye sorar sana şöyle. Sen anlatın bilmem ne derken o reçeteyi yazmıştır zaten.
Öksürüyorum.
Sana da reçete verir, sen de bozulursun. Kapıdan çıkarken de bir sürü arkasından doktora küfür saydırırsın. Ulan ben içeri girdim, benle ilgilenmedi, eli cebinde tombaladı çekiyor der mesela. Halbuki adam o kadar profesyonel ve uzman ki ne yapıyor? Senin daha anlatmadan yüzünün renginden, gözünden, teninden, piyasadaki salgın durumunda ne şikayetin olduğunu anlıyor. Şimdi Muhammed bak bu tip sorularda ne yapıyoruz biliyor musun? Sana adam neyi sormuş? Dikkat et. İkisinin birlikte toplamını sormuş. Demek ki sen buradan anlaman lazım. Ben bunları tek tek bulup 6. kuvvetini alacağım. Yerine koyacağım. Çok uzun işlem çıkacak. Bu ikisinin toplamı beraber sorulduğuna
Evet.
göre demek ki çözümlemesi beraber ve çok kolay basit vaziyette çıkıyor. Yalnız Muhammed sen tabii 8. sınıf olman hasebiyle sen trigonometriyi tam bilmediğin için ben sana göre anlatarak gideceğim. Şimdi meşhur bir tane bizim bağıntımız var. Trigonometrinin en meşhur bağıntılarından birkaç tanesi buraya yazacağım. Şimdi bir ifadenin sinüs kare x artı kosinüs kare x nedir biliyor musun Muhammed, bu ikisinin toplamı? 1'dir. Sinüs 30'un karesi, kosinüs 30'un karesi 1'dir. Sinüs 1'in karesi, kosinüs 1'in karesi toplamı 1'dir. 2, bak buradan ben olayı yakalamak istiyorum. Ne yapacağım Muhammed? Ben buradan olayı şuna çevireceğim. Burasını kosinüs kare fi artı, değil mi? Buraya böyle bir şey yazıyorum. Sinüs kare fi. Hocam 6. kuvvetler var. O kübü şeklinde yazabilir miyim Muhammed?
Evet.
Sen küp özdeşliği, senin konun artık 8. sınıf konusunda bir özdeşliklerimizden bir tanesi. Mesela x küp artı y küp neydi Muhammed? Bu küpler toplamını yazarken bir kere x artı y'yi Muhammed durdurur musun? Babaannen geldi, zile basıyor. Ev halı arkadaşlar gördüğünüz üzere derse ara verdik ve Muhammed bizim 400 tane video içerisinde dersi durdurup çektiğimiz 2-3 tane videodan birisi oldu.
Çok az.
Şimdi Muhammed burayı kaçırma, burası senlik çünkü. Bu x küp artı y küp özdeşliğin açılımında ne yapıyorduk? Aynen bir tanesini yazıyoruz Muhammed buraya. Sonra neydi bu? X kare eksi x çarpı y artı y kare şeklinde özdeşliğimiz vardı, hatırlıyor musun? Bir de bunların eksilisi var. Eksilisi bizim konumuz değil. Eğer burası Muhammed, şunu da yazalım. X küp eksi y küp olursa aynen x eksi yazıyorsun. Şunlar işaret değiştiriyor. Burası işaret değiştiriyor. Diğerleri aynen Mesela şurası x kare, bu sefer burası artı oluyor. X, y artı y kare. Bazen karıştırıyorum. Mesela ben bile öğretmen olduğum zaman bazen o zaman bir kontrol edeyim. Acaba bu mu eksi bu mu eksiydi? İşlemleri gözümle kontrol ediyorum. Tamam, doğru hatırladım. Çünkü ezber yapmayın. Şu kısım bize şu lazım değil, şu lazım. Şimdi Muhammed bak olayı buradan yakaladık. Bir kere ben bu ifadeyi şu özdeşliğe götürdüğüm zaman ne oluyor? Benim bu ifademde x'im şu ifadem benim x'im oluyor. Bu ifadem y oluyor. O zaman yazarsak bu ifade eşittir. Şu tarafa mı alayım? Şöyle eşittir. Kosinüs kare fi artı sinüs kare fi. Gördün mü bak Muhammed? Birincisi bu. Sonra karesi neyin? Kosinüs kare fi'nin karesi demek dördüncü kuvvet demektir. Eksi ikisinin çarpımı yani kos kare fi çarpı sin kare fi artı nedir? İkincisi kosinüs. Pardon, kosinüs yazdık, şimdi sinüsü. İkincisi sinüs. Şu ifade şu. Şunun karesi. Sinüs kare fi'nin karesi sinüs 4 üzeri fi üzeri 4 demek. Şu terimden kurtulduk. Biri yakaladık. Bu terim yok artık. Gördük mü Muhammed? Burası kareler toplamı olduğu için yok. Burası yok. Şimdi şuraya dikkat edersek arkadaşlar, burada da şöyle bir ifadeyi görüyorum. Bunun negatiflisi var. Burası negatifliymiş. Burada dikkat ediyorum ben neye? Şimdi şunu kosinüs kare fi artı sinüs kare fi dersem ne olur Muhammed? Buraya bakalım. Buraya bakalım. Ve bunun da tutuyorum. Bunu da tutuyorum Muhammed. Ne yapıyorum? Karesini kaldırıyorum. Muhammed bu x kare artı y kare, x artı y'nin karesi neydi? Birincinin karesi. Bak hemen yapalım. Şuraya koyalım. Bu ifadeye bakıyorum. Bunu ona benzeteceğim çünkü. Kosinüs birincinin karesi. Kos kare fi, kosinüs 4 fi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İki kat dediğine göre bu bununla çarpımı 2. 2 tane kosinüs kare fi sinüs kare fi artı artı ikincinin karesi. Yani sinüs kare fi'nin bir daha karesi sinüs fi üzeri 4 oldu. Bu ifadeyi kullanıyorum. Şimdi yukarıdayı artık siliyorum. Şuraları kendime yer açıyorum. Şurayı sileyim.
Şimdi Muhammed, benim ifadem ne Muhammed? Bak dikkat et. Benim ifadem bu. O zaman ben bundan buna ulaşmak istiyorum. Nasıl ulaşacağım? Şu ifadeyi alıyorum. Bak. Kosinüs kare fi artı sinüs kare fi'nin, değil mi? Karesi ne var? İki tane var. Bu ikisi gidecek. Bu ikisi gidecek. İkisi gitti. Bir tane burada var. 3. Gitmesi gereken 3 ifade. Eksi 3 sinüs kare fi çarpı kosinüs kare fi, soru düştü. Soru düştü. Çünkü kontrol et bak. Bunlar bu açılımdan bu gelir. 3 tanesini çıkarsak 3'ün ikisi bunu götürür. 3'ün biri de zaten burada kalır. Şimdi Muhammed, o zaman senin bildiğin ifadeye yine geldik. Al, burası 1 değil miydi?
Hı hı.
O zaman benim sorum, diğer renge geçeyim çünkü karışmasın. 1, Muhammed bunun ağzıma açık kalmış yoksa yok, aynı kalemle değiştireceğim. Devam edeceğim. Şurayı sileyim, kendime tekrar yer açıyorum. Evet, soru düştü. Yalnız soru düşerken Muhammed, trigonometride çok kullanılan bir bağıntı var. O da gelecek. Şimdi benim sorum ne oldu? 1 eksi 3 tane sinüs fi çarpı kosinüs fi'nin karesi değil mi bu? Şimdi şu ifadeyi nereye alalım? Şu kısım, şuraya bir yer açıyorum kendim pencere. Bak, sinüs 2 fi demek 2 tane sinüs fi kosinüs fi'nin açılımıydı. Muhammed, o telefonu durdurur musun? Şimdi sinüs 2 fi demek 2 tane sinüs fi ile kosinüs fi'nin açılımıydı. O zaman ben burayı ne yapıyorum Muhammed? Üst tarafı 4 ile çarpıyorum. Burada yalnız karelerimiz var. Bunları unutmayalım. Burada kareleri 4 ile çarpıp 4'e bölüyorum. O zaman şu ifade, bak şu ifade sinüs 2 fi'nin karesi. Kareye kaldırırsan 2'nin karesi 4. Sinüs fi'nin karesi sin kare fi. Kosinüs fi'nin karesi kos kare fi. O zaman ben bu işlemi indirmiş oldum. 1 eksi 3 ne oldu burası? Bak 1 eksi sinüs 2 fi 3 bölü 4 3 bölü 4 sinüs kare 2 fi. Verilmiş artık. Koy yerine. Sinüs 2 fi 1 eksi 3 bölü 4 çarpı sinüs 2 fi 1 bölü 4'tü. Şurası 1 bölü 4. Karesi 1 bölü ne yaptı Muhammed burası? 16. Dolayısıyla 1 eksi 3 bölü 64 o da 61 bölü 64. Videoyu kapatmadan arkadaşlar işlem yaptınız, yaptınız, yaptınız. Bir de ufak bir kontrol yapın. Acaba işlem hatası yaptınız mı diye. Değil mi Muhammed? Nasıl yaparız? Sinüsün ne değerini bulduk bak. Peki. Şimdi arkadaşlar işlem hatası yaptık mı kontrolü daha sonraya bırakalım. Çünkü video uzuyor. Kaç dakikamız oldu Muhammed?
13.
Evet arkadaşlar bu öğrencinin profesyonelliği olur. Bol soru çözüyorsun. Her türlü soruyu çözüyorsun. Bir de Muhammed öğrencilerde şöyle bir şey var. Bu konu ne konusu Muhammed?
Trigonometri.
Trigonometri. Öğrenci aradan yıllar geçiyor. Lise 1, lise 2'ye geliyor, diyor ki ben oturacağım matematik çalışacağım. Sevdiği bir öğretmene de denk geliyor. Ama trigonometriyi sıfırdan başlıyor. Bu tip soruları çözemiyor. Sebebi bak trigonometriyi çözerken biz özdeşlikler konusuna ta ortaokul seviyesine çarpanlara ayırma konularına kadar gittik. İşte matematik gibi dersler birbiri üstüne binmeli derslerdir. Dolayısıyla sonradan öğrenme, bravo.
Temel yapmadan.
Mesela temel yapmadan tarihi, coğrafyayı, Türk dilini, edebiyatı belli noktada yakalayıp üstüne sen koyabiliyorsun. Matematiğin böyle bir sıkıntısı var. Matematik affetmiyor. Teşekkür ediyorum Muhammed.